Bu ufak zulümdür ama biliyor musun? Hani gidip adamın kafasını yardın ya. Peki zulmün büyüğü nedir? Oo.
Allah Azze ve Celle'ye yapılan zulüm. Dinine yapılan.
Yani şirk.
Kendisine yapılan.
Zulmün büyüğü nedir? Ya büneyye, ey evladım. Hazreti Lokman Aleyhisselam ne buyurmuştu? Ya büneyye, ey evladım, la tüşrik billah. Allah Zülcelal'ine şirk koşma. İnne şirke, muhakkak ki şirk le zulmün azim. En büyük zulümdür. Daha doğrusu çok büyük zulümdür buyuruyor, buyuruyor da en büyük zulümdür. Nereden anlıyoruz? E Allah Zülcelal'in hakkına giriyorsun artık sen. Hani dükkan sahibinin hakkına girdiğin vakit kul hakkı konuşulmaz. Hani Allah Zülcelal'in hakkına girdin mi kul hakkı kalır mı?
Kalmaz.
İnna Allah la yağfiru en yüşrake bihi veya en yüşrake bihi ve yağfiru ma dûne zâlike limen yeşâ. Allah Zülcelal ancak kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Şirke girdiğin vakit sen Allah Zülcelal'in hakkına girmiş oluyorsun ki ve lâ nukîmü lehum yevmel kıyameti vezna. Biz onlara e, mizan bile kurmayız buyuruyor ya Allah Zülcelal mahşerde. Hesap bile kurulmaz e, kafire müşriğe. Seviyeyi düşün. Allah Zülcelal'in hakkına girdiniz mi ne oluyor biliyor musunuz? Muaz bin Cebel Hazretlerini biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur sahabeden, meşhur sahabe. Bir gün gidiyordu. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bineğinde, Muaz bin Cebel de bineğin yularından tutmuş bir yere gidiyorlar. Niye bu detayı verdiysem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurdu. Ya Muaz, söyle bakalım. Allah Zülcelal'in kullar üzerindeki hakkı nedir? Hadi bakalım. Allah Zülcelal'in kullar üzerindeki hakkı nedir? Söyleyin. Sahabe bilmediği vakit ne diyor biliyor musunuz? Allah ve Resulü en doğrusunu bilir diyor. Ne bileyim lan demiyor yani sizin gibi en azından. Edep var, adap var. Bilmiyorum ben ne bileyim demiyor bak. Allah ve Resulü en doğrusunu bilir buyurdu Hazreti Muaz <clears throat> radıyallahu anh. Muaz bin Cebel Hazretleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Allah Zülcelal'in kullar üzerindeki hakkı Allah e, kullarının Allah Zülcelal'ine ortak koşmaması. Otu, putu, karıyı, kızı. Hani töbe töbe tanrım bir kaşara taptım diyorlar ya. Hani otu, putu, karıyı, kızı Allah Zülcelal'ine ortak tutmamalarıdır. Hiçbir şeyi onun dengi tutmamalarıdır. Onun yanında hiçbir şeye Rab dememeleridir yani kısaca. Otu, putu veya herhangi bir şeyi kabul etmemeleridir. Ki biliyorsunuz şirkin ne olduğunu, küfrün ne olduğunu. <clears throat> Oturup uzun uzun anlatmaya gerek yok yani. Peki e, Hazreti e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sordu. Ya Muaz söyle bakalım kulların Allah Zülcelal'leri üzerindeki hakkı nedir? Cevap var mı? Yok mu? Şirk koşmayan kulunu Allah Zülcelal'in ona azap etmemesidir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Yani şirk koşmadığımız vakit direkt cennette miyiz? Cehennem görmeyecek miyiz? O demek mi? Hayır, o demek değil. Yani ebedi olarak azap görmez. Hani cehennemde belki günahlarından dolayı yanar ki zaten öbür hadislerde anlatmıştık. Mahşer günah hallerinde de hatta şeyde de anlatmışlığımız vardı bunları. Cehennem halleri ve cehennem günlüklerinde de anlattık. Bir takım günahlardan dolayı cehenneme gider ama bir süre orada kalır. Ebedi olarak bırakmaz Allah Zülcelal'leri. Çünkü imanını zayi etmez Allah Zülcelal'leri. Ve mâ kânallâhu liyudî'a îmâneküm. Allah Zülcelal'leri onların imanını zayi etmez. Bir, bir süre sonra günahının cezasını çektikten sonra cennete gider, ebedi cennette yaşar. Ama şirke girdiğinde ne oldu? Allah Zülcelal'in hakkına girdin ki kul hakkını konuşmadık bile. İnsanlar kul hakkı büyük diyor ama asıl büyük olan Allah Zülcelal'in hakkı.